Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en iyi arkadaşını kurtarmak için aldatmaca çağrıları yapmak. Kredi kartı lütfen. Böyle kredi. 2587. What the neyse. Çok saçma şeydi. Bir daha olmaz. Evet. Arkadaşlar 5 saniye önce video attım. Ay 6 dakika önce video attım. Bir kere daha atacağım. Oğlum elim titriyor. Ama bir dakika, bu ne alaka şimdi? Oğlum bu ne alaka şimdi, bir dakika. Ha neyse. Evet, girelim. Making scam calls to save your best friend Tycoon. Hiç kimsenin ofisi. Dal. Aha. Geldik şeyin. Bubba. <laughs> Bubba. Ne oluyor lan? Bubba ne lan? Evet. Buradayız. Oh my god.
You got the money?
Hı hı. Ana video çık.
It has been too long, my friend.
Baskın yedik.
If you don't have the money, I'm gonna take that fish till you got the money.
Paranız yoksa şu balığı alacağız. Onunu satayım. Benim karakterimin şeyinde bile değil. Tövbe, umurunda bile değil. Abi git kablo ağzına edeyim kablo senin. Evet, PC'yi kullan. Birini Selamun aleyküm. Kitap okumayı sever misin?
If my name was Harold, I'd be a completely different person.
Mutluluğun bir sanat eseridir.
I don't think I like apple juice. Here you go.
Here we go. 2000, 2673. Umanış manış umanış. Bir dakika, ses geliyor mu? Geliyor, tamam. Bir şey test ettim de arkadaşlar. Hop. Ama benim iyi bir sisteme hediye ya kulaklık kablosun. Ağzına edeyim. Allah aşkına şuraya git. Beni seviyorsan git lan kablo. Allah belanı versin.
Sakinim. Evet, burada kaç paramız var? Güzel bitki. 50 sahtekarlık. Ofis girişte 1 dolar al. Aldım. Bir arkadaş kiralayın. 8 dolar. Uf, yine arkada. Senin ben geri zekalı. Allah belanı vermesin. Cezanı vermesin. Bilgisayarı bozun. Ağzınız. Neyse. Biraz küfür etmeyelim arkadaşlar. Yükseltmeler daha hızlı dolandırıcı. Birini ara. Ringing.
Hello?
Hello. Ne kadar yüksek sayabilirsin?
Don't say that to me whenever you want. Hell, I can't stop watching sketch content on YouTube. Here you go.
Arkadaşlar bu arkadaşımız skeç diziyormuş. Skeç de abimiz sarı saçlı Lan ne diyordu? Bu payı kurtar. Bir dakika arkadaşlar, şimdi bak. 38 dolara yeni arkadaşlar. Bir dakika, kaç sahtekarlığımız var? Bu ne lan? <laughs> Neyse. Birini ara. <laughs> Ringing ring ring. What's there?
You need to take a long bath. My son does not speak Spanish. My credit card
Tamam tamam, hadi hadi hadi, boş yapma, hadi ver şu kredi kartını hadi. <laughs> Bir şey diyeceğim, bunlar bir bok yapıyor mu? Allah belanı versin. Şerefsiz bir bok yapmıyor yarım saat. Çekiç lazım diyor geri zekalı. Am am. Of. Video çekerken çekirdek yiyorum. Arkadaşlar, böyle bir YouTuber gördüyseniz beni ona etiketleyin. Çekirdek çitleyen YouTube. Evet. Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Kasaya baktım. Bir dakika. Bir dakika, şunu bir kitle. Bir dakika arkadaşlar, beklesenize be.
Şunu. Bakayım nasıldı bu. Hı. Bir dakika.
Gelme. Geliyor mu? Gelme lütfen, dur dur. Wow.
Hı. Bir dakika lan, çok küçük kaldı bu da. Nice. Tamam, bu güzel. Kilitleyelim. Hı. <laughs> Dur. Arkadaşlar şu an bunları yapıyorum ama canınız çekiyorsa bana söyleyin. Bir daha video çek. Tamam. Neyse arkadaşlar, çok uzattım. Oğlum Allah belanı versin seni, tamam mı? 2 dakika bir arkadaşımla konuşuyorum. 2 dakika bir arkadaşımla konuşuyorum diyorum, bir de geri zekalıyım ben ya. Al şunu. Arkadaş. Yükseltmelerden bir dakika. Daha hızlı artma hızı. Daha hızlı dolandırıcı. Tamam.
Hello there.
Arkadaşlar domuzumuz serbest.
Did you see the aliens yesterday? You remind me of my dog. Here it is.
Ama ne konuşuyor anasını satayım arkadaşlar ya. Vara.
Hello there. Did you see the aliens yesterday? I shall send you back to Australia. Here it is.
O ne lan? Kim yazdı? Uyan. Uyan ama. Aa, sıçacakmış. Sıç gel. Al. <laughs> Adama yardım olarak kafa veriyoruz. Ne kadar mal mal insanız ya.
Who is that? The national animal of Scotland is the unicorn. Who made you the queen of queens? Here you go.
Here it is. Kaç para istiyordu lan? Pardon. Oğlum yemin ediyorum günlük hayatım gibi yapıyorum şu an ya. Utanıyorum.
This is Henry.
Bunu size armağan etmek istiyorum. Gizlice bir timsahım.
You're just a little tiny baby. I cannot believe you said that. Here you go.
<gasps> Oh my god. <laughs> Oh my god diyor. Oh my god. Oh man. Hay sıçayım sizin. Bu çok tat. Lan! Bizim sınıftaki kişi bu. Hı?
Hello? The national animal of Scotland is the unicorn. Jupiter has over 70 moons. Here you go.
Oh, bilgisayarıma ne oluyor diyor. Yerim adlı kişi. Yerim o. Sana bir şey söylemek istiyorum. Bilgisayarın ağzına... Öyle oldu ama. Öyle oldu ama. Ağlamayacaksın.
This is Henry.
D. Roosevelt. I just got a new watch that sings me song. Here you go.
Kesin bunlar uyumuştur gene arkadaşlar. Bir şey yapmıştır. Bakalım ne yapmış. Allah belanı versin seni, tamam mı? Al sıç sen de. Al sen de uyan. Bu arada stajyer galiba şunları uyandıran falan şey yapan diye biliyorum. Ben arkadaşlar stajyer kiralayacağım 400'e. Bayağı bir kişi arayacağız.
Hello? Help! I can't stop watching sketch content on YouTube. If my name was Harold, I'd be a completely different person. Here you go.
<laughs> Evet arkadaşlar artık boş.
This is Henry. My favorite bread is rye bread. Just a second, I dropped my hat. Here you go. This is Henry. Well, you can shine my shoes anytime, partner. You're just a little tiny baby. Here you go.
Bu sefer hep kızacağım arkadaşlar. Kaç yaşındasın?
Well, aren't you just a little naked? You need to take a long bath. My credit card number is...
Ne oluyor lan? Lan!
This is the Internal Revenue Service.
Arkadaşlar?
It's time to pay your taxes.
Hayır. Hayır. Ödemeyeceğim. Ödemeyeceğim. 51 TL. Aman. Aa, çıldıracağım yeter.
Sıç.
Hello? You remind me of my dog. You can't fill my stomach with peanuts. Here it is.
Oha. Video uzamış. Video bitiyor. Yarın görüşürüz. Daha video atmayacağım. Ne oluyor lan? What the fuck? Videoyu kapatacaktım. Bir dakika, bir geri alıyoruz. Geri aldık. Mal mal hareketler yapıyorum. Bir dakika. Videoyu bu bitirecekmiş. Öyle diyor. Öyle diyor arkadaşlar. Video bitirecekmiş.